We are not looking at demonstrating our prowess with respect to other countries. We are doing it for ourselves.
Mars binlerce yıldır insanların ilgisini çeken bir gezegen. 1960'larda önce Sovyetler Birliği sonra da ABD Mars'a uzay araçları göndermeye başladı. Bunlar Mars'a yaklaşıp daha sonra yoluna devam eden flyby türden araçlardı. Ancak Sovyetler Birliği'nin gönderdiği 9 uzay aracının hiçbiri amacına ulaşamadı. Amerika Birleşik Devletleri'nin gönderdiği Mariner ise 1965'te Mars'ın yakınından geçerek bize dünya dışındaki bir gezegenin ilk fotoğrafını yollamayı başardı. Bugüne kadar Mars misyonlarının yarısı başarısızlıkla sonuçlandı. Peki kızıl gezegene inmek neden bu kadar zor? Dünya ve Mars Güneş'in etrafında farklı hızlarda ve farklı yörüngelerde dönüyor. Yani bu iki gezegen sürekli birbirine yakınlaşıp uzaklaşıyor. İşte Mars'a açılan bu kapıyı kullanmak isteyen ülkeler bugünlerde yolculuk telaşında. Uzaydaki yolculuk yaklaşık 7 ay sürüyor. Birleşik Arap Emirlikleri Mars'a gidecek ilk uydusunu 2019 yılının Temmuz ayında Japonya'dan fırlatmıştı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin uzay aracı Hope yaklaşık 500 milyon kilometrelik yolculuğun sonunda Mars'a ulaştı. Böylece Birleşik Arap Emirlikleri Mars yörüngesine uydu yerleştiren ilk Arap ülkesi oldu. Hope, Mars'ın atmosferini inceleyecek. Özellikle kızıl gezegenin suyunu nasıl kaybettiği araştırılacak. Çin ve ABD'nin uzay araçlarının aksine Hope Mars'a inmeyecek. Gezegenin yörüngesinde gözlem yapacak. Görev en az bir Mars yılı yani 687 dünya günü sürecek. Fakat her şeyden önce BAE'li yetkililer Hope'un bilimsel bir gayretten çok misyon yönünün ağır bastığını söylüyor. O da gençlere ilham vermek.
Çin ise Tianwen-1 aracını gönderdi kızıl gezegene. Çin'in aracı önce bir süre yörüngede kalacak. Bilim insanları 3 ay boyunca atmosferin yapısını ve durumunu inceleyecek. Sonrasında ise zorlu iniş başlayacak. Çin aracını Mayıs ayında Ütopya kraterindeki bir düzlüğe indirmeyi umuyor. Amaç bölgenin zemin ve jeolojisini incelemek. Diğer yandan Çin'in aracı Mars'ın ilk fotoğrafını dünyaya yolladı bile. Fotoğraf gezegene 2,2 milyon kilometre uzaklıktan çekildi. Aslında Tianwen-1, Çin'in Mars'a gönderdiği ilk uzay aracı değil. 2011 yılında da Rusya ile birlikte Mars'a uzay aracı göndermek istemiş ancak aracın fırlatılmasında sorun yaşanmıştı. Çin, aradan geçen süreçte Ay'a iki uzay aracı göndermeyi başardı ve böylece Ay'ın karanlık yüzüne yumuşak iniş yapabilen ilk ülke oldu. Dolayısıyla artık bu alanda daha özgüvenli. Gelelim ABD'nin Perseverance isimli uzay aracına. Perseverance Mars'ta hayatın izlerini sürecek. Kızıl gezegen tarihi boyunca hiç yaşama ev sahipliği yapmış mı bu sorunun yanıtını arayacak. İniş için hedefse ekvator yakınlarındaki Jezero krateri. Ancak ne var ki inilecek yerin tam göbeğinde 80 metrelik uçurumlar var. Dolayısıyla görev oldukça tehlikeli. Otonom bir şekilde günde 200 metre ilerleyebilen araçta 19 kamera ve 2 mikrofon var. Bu mikrofonlar Mars yüzeyinde kaydedilecek ilk sesleri dünyaya ulaştıracak. Kalkanına ihtiyaç var. Ayrıca hava yastıkları ve inişte yönlendirmeyi yapacak roketlere de.
Türkiye'de uzay konusunda çalışmalarına hız vermiş durumda. 2018 yılında kurulan Türkiye Uzay Ajansı 10 yıllık strateji, hedef ve projelerini açıkladı. Buna göre Türkiye, Cumhuriyet'in 100. yılında yani 2023'te Ay'a roket fırlatacak.
Milli Uzay Programımızı bugünlerde meşhur olan sloganıyla tüm dünyaya ilan ediyor ve diyorum ki gökyüzüne bak, ayı.
Programda yer alan hedefler arasında Türkiye'ye ait bir uzay limanı işletmesi kurulması da var. En çok heyecanlandıransa bir Türk vatandaşının bilim misyonuyla uzaya gönderilmesi hedefi.
10. ve son hedefimiz. Evet, bir Türk vatandaşını uzaya göndermektir.
Programda Türkiye Uzay Ajansı'nın logosu da tanıtıldı. TUA logosu bilinmeze ve evrenin derinliklerine uzanan kararlı bir hareket simgeliyor. Logoda yer alan yıldız imgesi ise gökyüzündeki al bayrağımızı temsil ediyor. Umarız bir gün biz de o logonun Ay'da, Mars'ta ya da herhangi bir gök cisminde dalgalandığını görürüz.